Bırak ya kedimi. Aa, kedimi kaçırdılar. Allah'ım inanmıyorum. Sen neden kaçtın evden? Kedim evden kaçtı.
Biraz önce sahiplendim onu.
O benim kedim. İsmi Pisi Pisi.
Oo savaş.
Kedicik sen nasıl konuşuyorsun onu anlamadım yani. Miau. Hemen gerekmiyor mu? Pisi Pisi. Sen nasıl konuşuyorsun ya? Sen bir kedisin, nasıl konuşabilirsin?
Senin olsun yemedik.
Hadi yersen. Niye kaçırdın kedimi? Seni polise şikayet edeceğim. Seni polise şikayet edeceğim. Kaçma, tamam mı?
O polis zaten.
Aa, polismiş. Kedi de nasıl konuşuyorsa sen bir de polis olacaksın. Pisi pisi. Pisi pisi gel. Bu nasıl bir pisi pisi? Wow. <laughs> Değişik yani ama olsun. Bu benim bir kedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir kedi sahiplendim. İşte bu da benim kedim. Miau. Görüyorsunuz arkadaşlar, benim kedim burada. Ve konuşan bir kedi. Evet evet, konuşuyor bu kedi. Miau.
Büyüyeyim.
Hayır hayır hayır, büyüme. Hadi gidelim o zaman kedimle beraber. Evet arkadaşlar, bugün bir pisi pisi yani miau sahiplendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kedi buldum Brookhaven'de. Ve bu kedi artık benim. Birazcık farklı bir kedi. <laughs> Yatışı falan mükemmel. Görüyorsunuz arkadaşlar ama olsun. Ben pisi pisileri her zaman severim. Şimdi onu evime götüreceğim ve onun karnını doyuracağım. Çünkü benim kedim acıkmış. Yani arkadaşlar size şunu böyle videodan ayrıntı vermek istiyorum. Bir roleplay'in içine böyle spontane gelişti. Düştüm arkadaşlar.
Of, annem kızıyor.
Hayır, ben senin annenim. Ben senin annenim artık. Nasıl annen kızabilir? Hayır, gitme sakın bir yere. Gitme sakın.
Gerçek annem kızıyor.
Ya, normal annen kızıyor. <laughs> Ya çok üzüldüm. Gitmem mi gerekiyor? Pisi pisi gidiyor arkadaşlar. Yani spontane olayın içine girmiştim. Şimdi de spontane bir şekilde pisi pisi beni terk ediyor. Aynen diyor. Sen konuşmayı nasıl öğrendin? Onu söyle ve git pisi pisi buradan. Çok üzüldüm. Kedim olmuştu benim ya. Benim bir kedim vardı. Anne. Annemi arayacağım. Durun, telefonum nerede? Telefonum nerede?
Polis.
Yani pisi pisi bana arkadaşlık gönderdi. Herhalde bilgisayarı veya telefonu veya bir tablete sahip. Wow! İlk defa bir kedinin <laughs> isteğini kabul edeceğim arkadaşlar. Okey tamam. Aa, inanamıyorum, bir kaktüs. <laughs> Wow! Bir kaktüs ilk defa görüyorum. <laughs> Kaktüs, sen bir kaktüs müsün? Üşüyorum diyor. Ya kıyamam. Gel kucağıma. Kaktüs. Ay, kaktüs de bana batarsaydı. Ay bat. <laughs> Kaktüs bana battı. Evet, kaktüsüm batıyor. Batıyor, her tarafa batıyor. Bir kaktüs sahiplendim, inanmıyorum. Hemen bırakmam gerekecek. Kusura bakma seni çünkü Sen bir kaktüs, hayır batıyorsun. Batıyorsun. Olmaz. Oh, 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 oh. Her yerim yara oldu. Her yerim kanıyor. <laughs> Kaktüs, sen neden dikenlisin? Buldum seni diyor. Hayır, bulamazsın beni. Ben fake hesabımdayım. No, no, no. No. <laughs> Sonsuza kadar no. Kedi sahiplenmiştim. Artık yok bir kedim. Kaktüs. Su vereyim mi sana?
Aa, susadım.
Tamam, okey, ben de o zaman hemen sana bir su vereyim. Hayır, ben içmemem gerekiyor. Kaktüse vermem gerekiyor. Al. Al su sana. Kendim içiyorum yanlışlıkla, kusura bakma. <laughs> Bunu ayarlayamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ver.
Sen daha bebek kaktüs müsün ya? Sen daha büyüyecekmişsin ya. <laughs> Ben diyor. <laughs> Bir dakika. Sen daha bebek misin? Bebek kaktüs. Bebek kaktüs. Hı hı. Ya. Ne kadar tatlı konuşuyor arkadaşlar bu ya. Çok tatlı. Ya ama ben pisi pisimi kaybettim. Az ya. Ne güzel, onunla çok eğlenceli vakit geçirecektim. Wow, sen demek bir kaktüsün. Su mu istiyorsun? Suyu içtin şimdi. Bir dakika kaktüs, bana çarpıyorsun giderken ya. Bahçeye dönmem gerekti diyor. Biraz oturalım gel. Bir dakika oturalım da ondan sonra dön. Aa, toprakla buluşmam lazım. Tabii senin de ihtiyacın olan şey yaşam kaynağı su ve toprak yani. Evet, bir şey söyleyeceğim. Tabii havada var. O ayrı bir konu. Bir şey söyleyeceğim, biliyor musun?
Evet.
Aa, bu kaktüs neden evet diyor ya? Kaktüs Recep İvedik'in hiçbir şey olamaz değil mi arkadaşlar? Asla olamazsın diye düşünüyorum. Eminim öyle değilsin. Ubu. <laughs> Kesin benim takipçimsin. Ubu dediğine göre kesinlikle benim takipçimsin. Biliyor musun, daha yeni bir tane benim miyav vardı ama gitti. Çünkü annesi kızmış. Yani gerçek hayattaki annesi kızmış. <laughs> O yüzden kapatmak zorunda kaldı. Beni arkadaş ekledi. Küstüm onunla, kabul etmedim. Evet, üzüldün değil mi? Çok acıklı bir hikaye zaten. Üzülmeseydin.
Benim kedi kankam var.
Ne? Kedi kanka mı var? Bana getirsene onu. Ben onu sahiplenebilirim eğer bir sahibi yoksa. Evet diyor. Kaktüs. Evet deme ya. Evet de evet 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 diye bir şey var.
Aa, o da çok sevinir. Evet.
Ya hayır, evet deme, evet deme, evet deme. Hoşlanmıyorum. Hoşlanmıyorum. Anlatamıyor muyum? Hoşlanmıyorum bundan. Ne oldu? O ne? <laughs> Kaktüsün pankartı. Açanı da evet. <laughs> Evet ne ya? Hayır, no no no. Çok gıcıksın kaktüs. Anlıyor musun? Bir kaktüs sahiplenmem ve seni üzüldüm, evime aldım ben. Sen bana gıcıklığına şeyler yapıyorsun. Yağmurda ıslanıyorum dedin. Çünkü çok su olursa bir bitkide ölürsün tabii, biliyorum. O yüzden seni üzüldüm, evime aldım. Sen bana gıcıklık yapıyorsun. Hı, konuşmuyorum seninle. Küstüm. Konuşma benimle. <laughs>
Ev pislenmiş, yardım edeyim.
Neresi pis ya benim evimin kızım? Tertemiz. Daha çıkarken temizledim. Neresi pis benim evimin? Pardon. Arkadaşlar bizi izliyorsunuz. Benim evimin neresi pis? Neresi? Hayır. Ya yere sular döküyorsa ayaklarım tüm battı ya. Yapma şunu. Öf, her yer su oldu. Kaktüs yapma. Yapma, su oldu her yer. O ne? Bırak onu. Bırak onu kaktüs. Kaktüs. Bırak. Ha, çiçek veriyor ya.
And <laughs> kaktüs aramızda gizli bir aşk başladı şu anda. <laughs> Bunu şana aldım. Ya, teşekkür ederim. Biliyor musun? Ben bazen bebek videolarında senin gibi konuşuyorum. Ben bibikim. <laughs> Bibik misin? <laughs> Bebek kimmiş? <laughs> Konuştum. Bugün gerçekten enteresan olaylar geliyor başıma arkadaşlar. Şu anda kaktüs konuşuyor. Kaktüs geliyor, kaktüs gidiyor, yürüyor, kedi yürüyor. Değişik oldu yani gerçekten. Kendimi bir roleplay içinde buldum. Konuşuyorum tamam. Ne diyeyim mesela? Kaktüs seni çok seviyorum. Artık evine dönmelisin, toprağa dönmelisin. Çünkü sen toprağa gitmezsen ölücüyü çıkar. <laughs> Ölücüyü çıkabilir. <laughs> Evet. Ya hayır, no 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 no. Sonsuza kadar no. Evet demek yok. Kabul etmiyorum. Aman Allah'ım ya. Bu ne ya? Hayır, ne yapıyorsun? <laughs> Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Yapma ya. Yapma. Yapma lütfen. Gel seni, hadi gel. Gel, şaka yapıyor bu arada. O bir bebek olduğu için, hatta bir bebek, pardon. Bebek olduğu için birazcık böyle. Aa, yağmura böyle mi çıkıyorsun? Wow. Şemsiyesi olan kaktüs. Şok şok şok. Şemsiyesi olan kaktüsle karşılaştım. Çok riskli oldu. Hadi gel. Aa, beni de mi istiyorsun? Okey. Aa, bana verdi. Sen bana mı verdin? İnanmıyorum. Beni bu kadar düşünen kaktüs mü? Bir kaktüsten hiç beklenmedik. O kadar dikenlerin altında çok güzel bir kalbim varmış kaktüsçüm. Beni bu kadar düşünen bir insan diyeceğim ama bir bitki olmadı. <laughs> Evet. Hayır. No. No, no. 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 Hayır yapma. Kaktüs yapma lütfen. Tamam git bana pisi pisiyi bul. Hatta pisi pisiye benim evimin adresini ver. Gelsin, tamam mı? Evet diyor hala. Hayır. Olmaz. <laughs> Bu nasıl bir role play? <laughs> Evet, evet, evet dedi ve kaktüs gitti. Ben bana pisi pisi göndereceğini söyledi. Bakalım. Şimdi Brookhaven'da bir kedi sahipleneceğim. Önceki kedim gitti. Çünkü gerçek hayattaki annesi kızdı. Ve gitti. O zaman başlık ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Brookhaven'da bir kedi sahiplendim. Gerçek hayattaki annesi elimden aldı. <laughs> Çaldılar benden. Ya olamaz. Şimdi bir telefon aldım ve kaktüs dedi ki sahibim yani sahiplenmek istemiyormuş. O bir sokak kedisiymiş. O yüzden sokakta gezmeyi seviyormuş. İnanmıyorum. Artık bir pisi pisi sahibi değilim arkadaşlar. Bu beni bir nebze üzdü. Neyse olsun, birazcık dolaşayım. Canım sıkıldı bu duruma. Aa, inanmıyorum. Bir tane kedi miyav. Ve ağlıyor. Neden ağlıyorsun?
Açım.
Ya çok mu açsın? Gel sana hemen yemek hazırlayayım istersen. Gel. Evet diyor. Tamam hemen sen bak. Evet ya ne? Sana kim öğretti bunu? İnanmıyorum. Gene bir evet diyen bir kedim oldu. Evet diyor. Tamam tamam, sıkıntı yok. Kaktüs. Ya kaktüs seni gönderdim bana ama sen bir sokak kedisiydin. Bunu da götür dedi. Ya kaktüs çok kötüsün. <laughs> Hayır, no no no. O çok kötü bir şey. Benim kediciğime neler öğretti kaktüs ya. Artık bir kedim var. Sen bir kedisin, nasıl konuşuyorsun? Uvu diyor şimdi de. <laughs> Uvu.
Miau.
Miau. Al sana tavuklu tavuk verdim yani. Tavuklu ne olduğunu bilmiyorum. Hadi ye. Ama kafan içinde yeme pisi pisi.
Nam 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 nam.
Oo, çok güzel mi? Güzel mi? Beğendin mi? Oo, mutlu oldu. Mutlu oldu kedim. Çok mutlu oldu. Ben de mutlu oldum. Bu nasıl bir kedi? <laughs> Havada duruyor. <laughs> Tabağımda. Evet. No. Evet demeyeceksin. Evet. Evet değil. Evet. Ya da bir kedi gibi davran. Miau. De. Olur mu? Anlaştık mı? Oo, kedi bana çiçek getirmiş. Hem de git. Bana mı vereceksin onu? Olur. Bana mı vereceksin o çiçeği? Elindeki çiçeği. Evet. Aa, tamam o zaman hadi ver. Oley, sana topladım. Çok güzel. Çok güzel. Hadi ver onu bana. Ver onu. Ver. <laughs> Çok güzel. Benim evim var diyor. Evin mi var? Yani gidecek misin? Ama sen benim kedim olmuştun. Evet. Ama benim kedim olmuştun sen. Hani sen benim için gelme. Ben çeninim. Bana özel yapıldı. Kim yaptırdı? Ama gitmem lazım. Karar ver pisi pisi. Gidecek misin? Kalacak mısın?
Büyük büyük dedem.
Senin büyük büyük deden kimin kedisiydi?
Üçüncü tane Abdülhamit'in.
O üçüncü tane Abdülhamit'in değil kedicik. Üçüncü Abdülhamit'in. Üçüncü Abdülhamit de ne tesadüf, benim dedem. Akrabalık bağımız var. Gördün mü işi ya? <laughs> Hayatında bu kadar saçma bir örneğe gel. Ya biz akrabayız. Sana demeyecektim diyor. Ya ubu. Ama şimdi sen beni bırakıp gidiyorsun. Peki senin dedenin dedesinin dedesi benim dedemi hiç yalnız bırakmış mı kedicik? Ha? Sen bu ihaneti niye bana yapıyorsun kedicik? Bilmem diyor. Herkes kararlarında özgürdür. Gitmek istiyorsan git. Ama ben çok üzüldüm.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Geri dön kedicik. Niye gidiyorsun? Üçüncü Abdülhamit dedemin kedisinin dedesinin dedesi seni bıraktı mı?
İşte.
Aa, geri geldi. Çok duygu sömürüsü yaptım, geri geldim. Kan duydum diyor. Ya kan duydum. O zaman artık sen benim kedimsin. Wow, çok iyi. Gel o zaman kedicik beraber dans edelim ve videoyu bitirelim. Miau. Wow, kedicik çok havalı dans ediyoruz. Mükemmel. Evet arkadaşlar, böyle danslı coşkulu bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen neden olmayasın? Hemen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman miau.